Arkası yarın.
Yağmur Işıkları. Yazan Erdal Köroğlu. Yöneten Mehmet Köseoğlu. Seslendirme Neslihan Gürgün. Ses kayıt Ahmet Atalay. Kurgu Halil Gültekin. Seslendirenler: Baba Demiray Erül, Anne Ümran İnceoğlu, Halil İskender Bağcılar, Babaanne Elif Baysal, Kerime Elif Karakaş, Behice Canan Kılıç, Semra Neslihan Gürgün, Esat Nihat Oktay, Gülay Şebnem Güler, Adile Yasemin Özipek. Yağmur Işıkları 09. Bölüm.
Babamın duvarcı ustalığı yaptığı sırada geçirdiği kaza sonucu tekerlekli sandalyede yaşama mecburiyetinde kalması aile düzenimizi alt üst etmişti. Çalışmaya ve mesleğine düşkün olan babamın bu duruma düşmesi onu bunalıma düşürdüğü gibi biz aile fertlerini de etkisi altına almış, karamsarlığa itmişti. Bu arada kaymakamlıkta açılan memura imtihanı sırasında Esat Bey'le tanıştım. Başlangıçta benimle oldukça yakından ilgilendi. Herkes imtihanı kesin kazanacağım gözüyle bakarken sonuçta hiç beklenmedik birinin imtihanı kazandığını söylediler. Kesin gözüyle bakılan ben imtihanı kaybetmiş, memure de olamamıştım. İmtihanı kaybetmemin sebebi Esat Bey gösteriliyordu. Pek inanasım gelmiyordu veya bunun doğru olmamasını temenni ediyordum. Ama ortada bir gerçek vardı. O da lisede arkadaşlar arasında en tembel olan bir kız arkadaşın bu memuriyet imtihanını kazanmış olmasıydı.
Benim için yapılacak bir iş kalmıştı. Bu kasabadan uzaklaşmak ve daha geniş ve medeni olan şehre gitmek. Babaannemin de şehirde olması benim için bir şanstı. Pek sıkıntı çekmeyecektim. Zaten bir kadın için önemli olan kalacak emniyetli bir yerin olmasıydı. Bu da mevcuttu. Babam ve annem bana çok ihtiyaçları olmasına rağmen bu gidişime pek bir şey demediler.
Demek şehire gitmeye karar verdin kızım.
Evet baba. Biliyorsun babaannem şehirde. Sıkıntı çekmem. Belki de fazla kalmam. Babaannemin gönderdiği habere göre şekerleme fabrikasıymış. Hafif bir iş diyorlar.
Peki kızım. Allah yardımcın olsun, ne diyeyim.
Beyaz kazağını da koydum. Sabah akşam giyersin.
Sağ ol anne. Otobüsün saati yaklaşıyor. Ben yola çıksam iyi olur. Hadi baba. Allah'a ısmarladık. Anne.
Güle güle kızım.
Güle güle kızım.
Güle güle.
Allah bir kapıyı kapatırsa bir başka kapıyı açar kızım, hiç üzülme.
Üzülen kim babaanne?
Böyle diyorsun ama sararıp soldun şehre geleli.
Üzüldüğümden değil babaanne. Buradaki bazı şeylere alışamadım o kadar.
Alışırsın kızım, alışırsın zamanla.
2 ay oluyor neredeyse.
2 ay çok mu?
Belki de annemden, babamdan ilk ayrılışım olduğundandır.
Ha, öyle dersen yeridir. Bak iyi oldu ama değil mi? Geldin hemen işe girdin. Memnunsun da işinden.
<laughs> Evet, tahminimden çok daha hafif bir iş.
Ama yine de aklın kaymakamlıktaki işte kaldı değil mi? Ne yapacaksın kızım, kısmet işte. Hasan'ın burada okulu olmasaydı ben buraya gelmeyecektim. Haber gönderip seni çağırmasaydık o zaman ne olacaktı?
Bilmem ki.
İyi oldu iyi. Gözün gönlün açılır. Yeni yeni yerler görür. Yeni yeni insanlar tanırsın.
Haklısın babaanne. Ben yatayım.
İyi yat canım. Saati kurdun mu?
Kurdum. İyi geceler babaanne.
Hadi iyi geceler yavrum.
Esat Bey! Esat Bey!
Ha? Efendim?
Bu ne dalgınlık?
Bilmem ki işte, düşünüyordum ben.
Hayrola, bu kadar düşündüğünüz nedir? Ha, ben şey diyecektim, şu Yıldız, bu kız pek ağır gidiyor. Doğru dürüst daktiloyu bile öğrenemedi daha.
Yardımcı olmuyor musunuz?
Olmaz olur muyuz? Ama kız çok yavaş. Sadece bizim çabamızla olmaz ki.
Canım daha çok yeni, zamanla alışır. Biraz idare edin.
Ne yapalım, edeceğiz herhalde. Sabah Halil Efendi uğramıştı. Çenebaz adam, çok kızdım.
Neden?
Tutturmuş biz Esat Bey'e güvendiydik, ayıp etti diyor. Sözde Behice'nin işe girmesine siz mani olmuşsunuz.
Hı?
Söylediğine göre sen Behice'nin değil de Yıldız'ın alınması için ısrar etmişsin.
Ne diyorsun?
Düpedüz saçmalıyor canım. Esat Bey ne yapsın dedim. O işi kaymakam bey yaptı diyorum, dinlemiyor.
Sahi Behice nerelerde bu ara? Neler yapıyor?
Zavallı kız ne yapsın? Şehirde bir şekerleme fabrikasına girmiş.
Gerçekten mi? Peki nerede kalıyormuş? Kimi kimsesi var mıydı şehirde?
Bir dayı oğlu vardı. Geçen sene ortaokulu bitirdi. Şehirde meslek lisesine başlamış. Yanında kalacak kimseyi bulamamışlar. Behice'nin babaannesi gitmişti. Behice de onların yanına gitmek zorunda kaldı.
Üzüldüm.
Diline dolamış, her yerde anlatıyormuş.
Kim?
Halil Efendi.
Canım bırak anlatsın. Hangi fabrikada çalışıyormuş Behice?
Behice mi?
Evet.
Tat şekerlemede.
Öf babaanne, yorgunluktan ölüyorum.
Geç kalınca merak ettim seni.
Otobüs tıklım tıklımdı. Hani balık istifi derler ya, onun gibi.
Şehir hayatı böyle işte.
Hiç alışamadım babaanne. Hiç alışamadım bir türlü. İnsanlar birbirine karşı saygısız, hoşgörü denen şeyi hatırlayan yok.
Şehre gelince değiştin sen anlaşılan.
<laughs> Yok babaanne, ne değişmesi.
Maaşını alabildin mi bari?
<laughs> Böyle giderse senin tülbent suya düşecek babaanne. Fabrikada işler kötü.
O zaman çalıştırmasınlar sizi. Bedava çalışılır mı?
Haftaya greve gidiyoruz. Benimki de amma şans, görüyor musun?
Daha ikinci maaşını almadan.
Maaşın tutarı kadar şeker çikolata verelim diyorlar.
Ev sahibi geldi. Foseptiği çektirmek için vidanjöre yazılın. Sıra sizin diyor.
Daha geçenlerde yazılmadık mı? Bu nasıl ev böyle her hafta her hafta?
Üst kattakiler rahat. Olan bize oluyor kızım. Vidanjör gelmezse evin içine kokudan girilmiyor.
Bodrum katı elbette böyle olur.
Ne yapalım, gücümüz buraya yetti. Az mı aradık ev?
Acaba annemler şimdi ne haldedir?
Ne halde olacaklar? Nasıl bıraktıysan öyledirler işte.
Annem deli oluyordur. Bir taraftan babam, bir taraftan Nurcan.
Tabii kolay mı? Allah sabır versin.
İlçeden uzaklaşınca huzurlu olacağımı sanıyordum. Ama ne gezer. Sabahtan akşama kadar otobüs peşinde koşuyoruz. Maaşı bile doğru dürüst ödemiyorlar.
Pis kokulu odada cabası.
Yarına kadar idare edin. Yarın vidanjör mü neyse o gelir işte.
Peki yarın kim gidip sıraya yazılacak?
Bilmem ki. Telefon açsanız.
Parayı yatırıp makbuz almamız da gerekli ya. Neyse hallederim.
Yaşlılıkta var ya, bir şeyler hazırlayayım dedim ama ancak bu kadar oldu işte.
<laughs> Eline sağlık babaanne. Senden bir şey isteyen mi var sanki? Dur ben de yardım edeyim sana.
Bırak bırak, çok yorgun görünüyorsun. Sen şöyle dinlen hele, ben şimdi hallederim. Şimdiki hayat bu. Aslında kadınların çalışması aldatmacadan başka bir şey değil. Bu erkek işi ama ne var ki mecburiyet. Mecburiyet olmasa...
Mikser, fritöz, mikrodalga fırın, daha neler neler.
Onlar da ne kızım?
Hayatı kolaylaştıran, mutluluğu artıran şeylermiş.
Belli oluyor ne kadar kolaylaştırdı. O kadar kadın geceli gündüzlü, vardiyalı vardiyasız çalışıyor. Sonra da eşyaları aldıkça herkes mutluluktan dört köşe oluyor. Güzel kızım benim.
Doğru söylemek gerekirse babaanne, böyle çalışmak kadın işi değil. Esat Bey ne kadar doğru söylemişti.
Hadi kızım mırıldanmayı bırak da yaklaş. Turan da gecikti.
Evet, sözleri aynen kulaklarımda.
Babam erken gelirdi. Genellikle de çok yorgun olurdu. Ev soğuk, yemekler soğuk olurdu. Babam gelince Seher abla giderdi. Bacaklarına dolanır, beni sevsin diye her türlü şaklabanlığı yapardım.
Sevmez miydi?
Severdi. Ama buna pek fırsatı olmazdı. Bu arada annem gelir, gelir gelmez mutfağa koşardı. Yorgunluktan, trafikten, bir sürü sıkıntıdan söz eder, o haliyle mutfakta bir şeyler yapmaya çalışırdı.
Ya sen?
Ben çok çok sonra akıllarına gelirdim.
Behice, Behice.
Hı.
Behice kızım, dalıp gittin. Bu kadar yorulacak ne iş yaptırdılar sana böyle?
Yok inan babaanne, bir şey yok.
Ah, şu Halil'in anlattığı genç vardı ya hani.
Esat Bey mi?
Ha, o işte. Ne istedi senden bilmem ki. Sen memure olsaydın neyi eksilirdik?
Ben inanmıyorum babaanne.
Neye inanmıyorsun ha kızım?
Halil amcanın söylediklerine.
Canım niçin yalan söylesin? Eloğlu değil mi? Yapar mı yapar.
Yapmaz babaanne. Yakından görsen sen de hak verirdin inan.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Ah, kendini savunacağına elin adamını savunuyorsun.
Düşünüyorum da babaanne, kadınların çalışması zor iş. Erkek erkek, kadın kadın.
Öyle kızım. Eskiden hiçbir şeyimiz yoktu ama bundan daha huzurluyduk. Rahmetli deden öldüğünde 90 yaşındaydı. Üstelik o yaşta bile gençlerle yarışırdı. Şimdikilere bakıyorum da silik, soğuk, hasta. Eski dostluklar, eski komşuluklar unutuldu. Her şey unutuldu. Ah kızım, sana bir mektup vardı, söylemeyi unuttum babandan.
Mektup mu?
Oku bakalım. İnşallah hayır haberdir.
Yağmur Işıkları adlı oyunumuzun 9. bölümünü dinlediniz. 10. bölümde buluşmak üzere, hoşçakalın.